Akbeniz Mobilya, Ege'nin incisini sunar.
Oye, oye, oye. Está cruzado, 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 está cruzado.
Kulikitaka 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 sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka sabalakatiki taka kulikitaka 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 sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka
Para, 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 para. Está cruzado, está cruzado, está cruzado, está cruzado, está cruzado, está cruzado. No hiciste nada, no hiciste nada, no hiciste nada. Otro poquito más, otro poquito más, otro poquito más, otro poquito ahí.
kulikitaka ti kulikitaka ta kulikitaka ti kulikitaka sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka kulikitaka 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 sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka
¡Coco! Santiago, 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 Santiago. Eso. Enriquillo, el cacique. Esto es para chico, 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 chico.
kulikitaka ti kulikitaka kulikitaka ti kulikitaka sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka kulikitaka Kulikitaka. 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 I sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka tiki sabalakatiki taka.
¡Wow! ¡Amanecer! ¡Wow! Otra vez, un poquito, acabando. Amanecer. Coco. Vamos a tomar un descanso y volvemos en breve.
Evet, iyi akşamlar sevgili seyirciler. Ege'nin İncisi'nden hepinize merhaba. Bugün programımızı farklı bir şekilde, çok keyifli olması şeklinde bu şekilde hazırladık. Zumbacı arkadaşlarımız bizlerle birlikte oldu. Şimdi kısa bir veterimiz var. Ardından iki farklı konuğum var bugün. Onları açıklayacağım. Kısa bir veterimizi izleyelim. Sonra stüdyodayız tekrar.
Zumba adına yeni bir fitness var. Duydunuz mu?
Duymadık.
Bu Zumba Latin dansları eşliğinde bir fitness. Böylelikle insanlar kolayca kilo verebiliyor ve bu Amerika'da bir numaralı egzersiz seçildi. Bunu biliyor muydunuz?
Bilmiyorduk.
Peki Zumba'nın faydalarını biliyor musunuz?
Valla zayıflamak diyorsam mutlaka faydası vardır.
Evet, egzersiz sonuçta.
Egzersiz sonuçta.
Evet.
O zaman zayıflattığına da inanıyorsunuz.
Tabii ki ne canım? Hareket. Nerede hareket orada bereket. <laughs>
Duydum, evet.
Bu Zumba Amerika'da bir numaralı egzersiz seçildi. Bunu biliyor muydunuz?
Biliyordum.
Zumba'nın faydalarını biliyor musunuz?
Kilo vermek için uygulanan bir şey. Tabii ki faydalı çünkü egzersiz yapıyorsun, hareket ediyorsun, kasların, her şeyin yani durağan olmuyorsun. Bu kadar.
O zaman siz de Zumba'nın zayıflattığına inananlardansınız.
Bence de denemedim yani, hani, şey olarak, hani, belli bir şey, garantili bir şey görmedim ama bence ben inanıyorum şahsen.
Hayır, duymadım güzelim.
Bu Zumba adındaki fitness Amerika'da bir numaralı egzersiz seçildi. Bunu biliyor muydunuz?
Bilmiyorum.
Sanırım dans eşliğinde yapılan bir spor ve, hani, dans eşliğinde olduğu için daha eğlenceli, kilo verebildiğimizi biliyorum. Yani, bunları duymuştum hakkında. Çok fazla şey duymadım ama
Peki Zumba'nın faydalarını biliyor musunuz?
bilmiyorum.
Sizce Zumba zayıflatır mı?
Bence zayıflatır. Çok hareketli bir dans bildiğim kadarıyla ve belli hareketlere dayanıyor. O yüzden zayıflatacağını düşünüyorum.
Hayır, duymadım.
Bu Zumba adındaki fitness Amerika'da yılın egzersizi seçilmiş. Bunu biliyor muydunuz?
Hayır, onu da duymadım.
Zumba'nın faydalarını biliyor musunuz?
Eminim faydası çoktur. Dans olduğu için mutlaka vücut hareket, egzersiz, spor herhalde onlarla alakalıdır.
Duydum.
Bu Zumba adındaki fitness Amerika'da bir numaralı egzersiz seçildi. Bunu biliyor muydunuz?
Doğrudur.
Zumba'nın faydalarını biliyor musunuz?
Biliyorum. Çünkü kızım <laughs> Muğla Akyaka'da bu işi yapıyor.
Peki biraz bize faydalarından bahsedebilir misiniz? Çok kısa.
Faydaları her şeyden önce bir kere vücudun sıklaşması, efendim vücudun boyun uzamasını, sağlıklı oluşu, nefes alışınızı, kilonun daha faydalı bir şekilde vermesini sağlıyor. Hem de bayanlar için bence çok güzel bir eğlence. <laughs>
Sizce Zumba zayıflatır mı?
Zayıflatmaz eğer ki çok fazla her şeyi yerseniz asla hiçbir şey zayıflatmaz. Ama dengeli yerseniz artı bu egzersizleri yaparsanız bence etkili oluyor.
Duydum.
Zumba adındaki fitness Amerika'da bir numaralı egzersiz seçildi. Bunu biliyor muydunuz?
Evet, onu da biliyorum.
Zumba'nın faydalarını biliyor musunuz?
Evet, zaten Zumba'yı bir arkadaşım önermişti. Onun sayesinde zayıfladığıma inanıyorum.
O zaman siz de Zumba'nın zayıflattığına inananlardansınız.
Evet.
Evet, veterinerimizi de izledik. Bu akşam iki farklı konuğum var. Aslında iki konu da çok farklı olmasına rağmen iki misafirin birbirini çok iyi tanıdığı için spor merkezinden ikisini aynı anda almak istedim. Uzman psikolog ve aynı zamanda yaşam koçu olan Manolya Özek ilk konuğum. Diğer konuğum ise İzmir'in ilk Zumba eğitmeni Nursen Akat bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok güzel, keyifli bir açılış oldu. Çok teşekkür ediyorum. Yorduk sizi de.
Enerji verdik değil mi?
Enerji verdi gerçekten bu saatte birden içimiz kıpır kıpır oldu. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi şöyle, bu pilatese benzeyen bir spor mu? Öncelikle Zumba'nın ne olduğunu biz sizden öğrenelim.
Pilates'e demeyelim de aerobiye diyelim. Yani dansın ve fitness'ın birbiriyle kaynaşmasından oluşan bir kardiyo programı bu. Hareketli, yağ yakımına yönelik. Şimdi zayıflatıyor mu diye hep soruyorlar ama aslında ilk önemli yaptığı şey yani kalbimiz ve ciğerlerimiz açısından çok iyi. Kas gelişimi hakikaten çok iyi yapıyor. Sağlıklı bir spor, yani sağlıklı zayıflamak için Zumba fazlaca kalori yaktığı için çok rahat kilo da verilebiliyor. Vücut şekle de girebiliyor. Yani sağlıklı zayıflama diyebiliriz. Amerika'da da zaten Amerika basınında da bu yıl en eğlendirici ve en çok yağ yakıcı kardiyo programı olarak.
Kaç saat oluyor mesela? Bir saate geçiyor mu?
45 dakika aslında, bir saati geçmiyor.
Hı hı.
Başlangıçta Yavaş yavaş 3 parçayla ısındırıyoruz. Sonra harekete geçiriyoruz. Sonra tekrar son 15 dakikasında cool down dediğimiz tekrar sakinleşiyoruz. Yani kalbin ritmini tekrar yerine ulaştırıyoruz. Ondan sonra bırakıyoruz. Ama toksin atmak açısından gerçekten sağlıklı. En önemli şey de sporu sevmeyenler için çok zevkli.
Evet, çok eğlenceli gözüküyor.
Çünkü gelen insanlar dans ediyorlar, dans figürlerini öğreniyorlar. O sırada işten stresle çıkmış oluyorlar ama oraya geldikleri zaman bir partiye katılmış gibi oluyorlar zumba yaptıkları zaman. Yaptıkları hareketlerin farkına varmıyorlar. Aslında bütün kas gruplarını çalıştırıyor zumba.
Hı hı.
Dans ediyorlar, eğleniyorlar, terliyorlar. Çıktıklarında kendilerini iyi hissediyorlar.
Tabii şimdi spor yapmak çok zor aslında hepimizin, çalışan bayanlar için özellikle ama sabahın erken saatlerinde ben yapmaya çalışıyorum ama yaklaşık 2 aydır maalesef ben de spora gidemiyorum. Çok da kilo aldım. Sizin sayenizde tekrar başlamayı düşünüyorum önümüzdeki hafta. Şimdi Amerika'da çok kalabalık bu seanslar diye biliyorum ben. Yani 50 üzerinde kişinin katıldığı zumba dersleri var.
Evet.
Burada nasıl?
Burada çok fazla salon yok aslında. Yani hep aletli olduğu için şu ana kadar sporlar.
Hı hı.
Büyük merkezdeki spor salonlarında salon var ama genelde salonlar 10 kişilik, 20 kişilik. Benim çalıştığım spor salonunda salon 30 kişilik, biz 35 kişiyi sığdırmaya çalışıyoruz. Çünkü ne kadar çok kalabalık olursak o kadar çok keyifli oluyor, o kadar parti havasında oluyor. Ve hiçbir şey düşünmüyoruz. Sadece müziğin ritmiyle hareket ediyoruz.
Hı hı.
Müziği duyuyoruz, müzikle eğlendiğimiz için o kalabalık bir partide havası veriyor ve çıktığınızda da bir partiden çıkmış gibi hissediyorsunuz.
Ne zaman başladınız?
Benim 3. yılım bu sene. Ama geçen yıldan beri aslında Türkiye'de eğitmenliği vermeye başladılar sertifikayı. Ben sertifikalarımı yurt dışından aldım. Çünkü yoktu Türkiye'de sertifika olayı. Geçen yıldan beri Amerika'dan, Avrupa'dan gelen eğitmenler tarafından sertifika veriliyor.
Peki şimdi yaygın bir spor mu? Ben mesela yeni duyuyorum bunu. Yani Türkiye'de, İzmir'de olmasını daha doğrusu yeni duyuyorum.
Çok yeni bir spor ama Amerika'da 11 yıldır olan bir spor. Yani Amerika'da bir fırtına bu zumba. Yani esiyor ve her yapan çok eğleniyor, çok beğeniyor.
Tabii tabii, hatta İzmir'de olduğunu duyunca çok şaşırmıştım ben.
Evet, ben Amerika'da ilk gördüğümde ben de çok eğlendim, çok şaşırdım. Girdiğim zaman spor salonuna 50 kişi aynı anda dans ediyorlardı ve bu drums dediğimiz darbuka stili canlı müzikle yapıyorlar orada.
Hı hı.
Herkes kendinden geçmişti. Çıktığım zaman salondan hani gerçekten çok eğlendiğimi anladım ve Türkiye'ye döndüğüm zaman İzmir'de zumba yapan bir salon aradım ama maalesef hiçbir yer yoktu. İstanbul'da vardı birkaç tane. Kız kardeşim de Amerika'da yaşıyor. 2 tane üniversite bitirmiş olmasına rağmen Esma, o da şu anda zumba eğitmenliği yapıyor.
Hı hı.
Bana yardım etti. Yurt dışına gittim. Sertifikalarımı aldıktan sonra döndüm. Fakat herkese zumba zumba dedim. Kimse bilmiyoruz dediler. Sonra bir belediye tarafından destek aldım.
7 ay o belediyenin gelen spor yapan hanımefendilere gösterdim. Zumba'yı çok sevdiler.
Peki siz yurt dışında eğitim aldığınızı söylediniz. Ne kadar süre devam etti bu eğitiminiz?
Eğitimler aslında birkaç günlük eğitimler.
Hı hı.
Yani eğitimin temelini alıyoruz, ne olduğunu öğreniyoruz, ne yapmamızı gösteriyorlar. Ama eğitim almadan yapılması mümkün olmayan bir spor. Sakatlanılabilir. Hani ben belki İzmir'e geldiğimde Zumba adı altında hani Zumba yapıyorum diyenler olabilir ama sertifikası yapılan yani çok çok farklı. Sertifika olmadan yapılmaması öneriliyor ve çok hareketli, çok kalbi, ritmi çalıştırıyoruz ve biz program dahilinde çalışıyoruz.
Ya, tehlikeli bir spor aslında o zaman. Hı hı.
Biz Zumba.com diye bir yer var, oraya bağlıyız. CD'lerimiz, müziklerimiz özel, koreografilerimiz özel.
Hı hı.
Hepsi oradan geliyor. Kendimiz de yaratıyoruz.
Peki yaş kaç yaşında olmalıyız bunu yapmak için en erken ya da en geç kaç yaşına kadar?
4 yaşında başlamalıyız. 4 yaşından 84 yaşına kadar Zumba yapılabiliyor.
Hı hı.
4 ile 12 yaş arasında çocuklar için var. Onun sertifikası ayrı. Onu da yaptırabilmek için sertifika almak durumundayız.
Hı hı.
Atomik deniyor çocuklar için. Yetişkinler için var, ileri yaşlar için var. Onlara gold deniyor. 60 yaşında, 70 yaşında, 80 yaşındaki insanlar da yapabiliyor. Normal hızlı zumba var. Senteo denen sandalyeyle yapılan var. Bir de kaslarını çalıştırmak isteyenler için ağırlıklı dumbbell'larla tonik deniyor. Tonik zumba var.
Peki şimdi Manolya Hanım'a hemen dönelim. Manolya'cığım sen Zumba'nın birebir öğrencisisin.
Evet.
Senden aslında biraz dinlemek istiyorum ben. Memnun musun? Zayıflamaya yönelik mi gidiyorsun derslere?
Açıkçası ben sabah 11 saati seansına giriyorum Nursen Hoca'nın. Yani çok aktif, çok canlı. Ben dans etmeyi çok sevdiğim için içinde dans olması çok hoşuma gitti. Birçok dans var karışık. Hem ritmik, enerjik olması. Bir taraftan kardiyo yapıyorsunuz, bir taraftan eğleniyorsunuz. O yüzden ben çok memnunum. Kendisinin enerjisi de çok güzel. Hocanın enerjisi de çok
Teşekkür ederim.
Evet, inanılmaz
önemli bence.
Sizi de bekliyoruz.
bir enerjisi var. Tabii mutlaka işte diyorum önümüzdeki haftadan itibaren inşallah bu sömestr tatili de bitiyor.
Evet.
Ben de kendime artık biraz vakit ayırmak istiyorum. Peki daha çok zayıflamak için mi geliyorlar size?
Şimdi bana gelen, özellikle gündüz gelen hanımlar, sporu seven hanımlar,
Ona göre geleceğim ben de. <laughs>
Alışık bir grup.
yaşam tarzı haline getirmiş.
Doğru.
Hı hı.
Kilolusu da var, kilosuz da var. Hani sağlıklı yaşam için geliniyor. Tabii ki kilolu olanlar çok daha çabuk zayıflıyorlar Zumba'da.
Hı hı.
Ama bir kardiyo spor, yani gelip de aletleri sevmiyorsanız, tek başınıza spor yapmaktan hoşlanmıyorsanız oraya geliyorsunuz, 45 dakika kardiyoyu yapıyorsunuz, 500 kalori, 750 kalori harcıyorsunuz.
Kalorisi çok yüksek özellikle.
Üstüne de eğleniyorsunuz, çıkıyorsunuz. O yüzden çok eğlenceli.
Hı hı.
Gündüz kuşağında da gelen zaten üyelerim eğleniyorlar, ruhları şenleniyor. Çok iyi hissediyoruz kendimizi diyorlar.
Evet. Siz bir de yaş grubuna göre sanki biraz ayarlıyorsunuz, değil mi?
Sonra evet, yaş grubuna göre ayarlıyorum.
Enerjisini ayarlıyorsunuz.
Akşam biraz daha hızlıyız.
Peki nedir yaş gruplarınız? Ben hani 18 yaş üzeri mi daha çok yoksa hani daha 30 yaş üzeri mi?
Akşamları 18 yaşından 50 yaşına, 58 yaşına kadar da var. Çünkü kuvvetli olan, sürekli spor yapan insanlar da geliyor.
Ha, bayağı var. Gerçi artık herkes genç gözüküyor. Hani 50 yaşın
Tabii.
Evet.
üzeri de çok genç gözüktüğü için.
Hı hı. Akşam daha genç, daha hareketli çalışanlar var, üyelerimiz var.
Evet. Çalışan grup da geliyordur.
Gündüz de hep spor salonuna gelip işte pilatese katılan, gruplara katılanlar var.
Hı hı.
Hı hı.
Onlara biraz daha çok fazla hareket ettirmeden ama bütün kaslarını çalıştırarak yaptırıyorum. Hani bunun yavaşı da var, hızlısı da var.
Hı hı. Peki Zumba yapanlar neye dikkat etmeli? Yani mesela kalp hastaları dediniz.
Zumba yapanlar